Sevdiğimden babasına yazılmış bir mektup. Senden başlayalım baba. Beni bir başıma bırakıp gitmenden mesela. Zor mu geldi bir kere sarılmak bana? Zor muydu yanımda kalmak? Zor muydu bir damla sevgiyi yansıtmak? Bak, herkesin babası yanında. Sarılıyorlar onlara sımsıkı, hem de hiç bırakmamak adına. Onlar baba sevgisiyle büyüdü. Ben baba özlemiyle baba. Yokluğunla büyüdüm. Senin yokluğunda çok canımı yaktılar baba. Çok üzdüler küçük kızını. Çok yıprattılar. Parçaladılar. Baba, parçaladılar. Ya sen? Sen de eksik kalmadın tabii. Ellerimi tutup "Güçlü ol kızım" demek yerine yüzüme bile bakmadın sen. En başta da sen terk etmedin mi beni? Küçücükken, küçücükken, kendimi bile savunamazken bıraktın sen benim ellerimi. İlk 3 yaşında acıdı şu kalbim. Sen gittin, kalbim sızladı. Ben de senin bir parçanım. Söylesene baba, nasıl bırakır bir insan kendi parçasını? Kokunu bile bilmiyorum be baba. Kokunu bile. Herkes baba kıymeti bilsin, pişman olursun sonra gidince.